O büyük binaya indiler. Çatıya indiler binanın. Ha, ona göre kaç. Sıkma sıkma, direkt in aşağı. Onlar alır şimdi ya.
Sağımda adım var. Orada adım var.
Hadi rushlayalım büyük binayı gel.
Gördüm, binadan çıktı.
Dur dur.
Bir binanın içine girdi. Bende mermi yok. Silah da yok. Aa, mermi buldum. Silah da buldum.
Katilin yanına geldim. Katil yanındayım. Çık arkandayım. Oyna. Oyna arkandayım. Oyna. Aşağı mı atlamış lan bu?
M4 var burada.
Nasıl lan?
Kutuda M4 var. M4 isteyen var mı?
Alırım. M762 var o kutuda da.
Katil nerede bu adam? Bu binadan adım alıyoruz ama adam yok.
Tamam.
Güzel.
Çok iyisin. Çok iyi. Aşağı atlama sesi duydum zaten de ben. Yukarıda P90 vardı, ben onu alacağım.
P90 var burada.
Allah.
Ne oldu?
Biri bana sıkıyor.
Adam mı var orada? Nereden?
Evet, sizin o taraflardan.
Gördüm. Dur gördüm.
Görmedim.
Ben gördüm. Bir knock.
İki kişiler. İki kişiler.
Tamam birini aldım, birini aldım, birini aldım.
Nerede?
Şurada.
Info var mı?
Bitirdim onu.
Duvarın arkasında.
Çok iyi.
Canım biraz gitti ama onu da bitirdim.
İkinciyi de öldürdünüz mü?
Yok yok. İkinci öldürmedim.
Çok yedi.
Birini bitirdim.
Çok yedi. Gördünüz mü? Çok yedi.
Ben görmedim, can basıyordum.
Yapar çok yedi. Oyna.
Bir info var mı?
Var mı info nerede?
Geliyorum.
CabbaaR loot yapıyor.
Evin arkasına kaçtı.
Var, kaçtı.
Nak.
Oğlum. Bir ayak sesi daha var.
Düşürdüm onu.
Bitti o.
Çatıda, çatıda.
Benim.
Şu evin çatıda.
Tamam. Bu evin çatı zaten normal.
Aldım onu, tamam.
Çok iyisin be.
Efsane. Çok iyi. Çok çok iyi. Çok iyi. Pompalıyla o mesafede benim.
M4 var. Bu kutuda M4.
Ben alabilir miyim?
Gel gel. Bende var M4 şu kutuda. Hani bu millet nerede ya?
Yok benim var.
Neye bak?
Hoppa.
Geliyorsunuz mu? Hadi toplanalım, çok uzağız. Asator.
Arkanızdayım oğlum. Görmüyor musun?
Adam var, adam var.
Toplu gidelim şimdi. Aynen.
Burada.
Enemies ahead!
Drop düşüyor önümüze.
Ben şurada bir yönden atış var. Ben
Enemies ahead!
bekliyorum sizi.
Watch out! Watch out!
Geldim.
Önümdeki ev mi?
Basalım. Buggy var. Buggy orada mıydı?
Bilmiyorum. Dur, dur, aynen. Ha, şu tarafa mı gitti?
Enemies ahead!
Benim Asator açıksın.
Ha.
Evet, o taraftaymış.
Evet oradan sıkıyor. Tepede tepede. Kaya var ya, kayanın üstünde iki kişiler. İki kişiler kayanın üstünde. Gördünüz mü? 80'deki kaya var ya.
Sıkalım mı? Sıkıyorum.
Çok iyi. Çok iyi. Helal. Ben sürüneyim mi oraya, gelir misiniz?
Onların da arkadaşları var herhalde. Geliyorum ben sana.
Yapma.
Ay,
Yapma be. Yapma. Kim?
aşağıdaymış, aşağı.
Nerede?
Abi adam bizi basmış ya, oradan sıktık ya, ben bekledim.
Tam katil geldi bana.
Adam sağ alttan oynamış.
Eyvallah.
Arkadaşını kaldırmadı lan. O da öldü.
Çıplak kıyafetsiz bir şey ya.
Gelin de bir basalım şunları.
Beri loot diyordur. Bunlar da soldadır mecbur, geri sağa geçemez.
Ha, alana gidelim, mecbur gelecekler ya. Basmaya gerek yok. Bence alana gidelim. Beklemeye gerek yok.
Araba bizim mi?
Bizim. Gel gel Asator.
Geldim lan, yanındayım işte.
Tamam. Oradan mecbur gelecek.
Yukarıda yukarıda.
Drop düşmüş.
Kayanın üstünde solda. Solda kayanın üstünde aynen. O işte beni vuran.
Gördüm.
Ben niye göremedim lan?
Beni o vurdu.
Gidelim.
Arkalamış bizi ya. Ya arkalamamış pardon.
Takım arkadaşını kaldırmadı ha. İki baygını vardı.
Sağ,
Hala seni öldürme derdinde.
Bırak bırak buggy'yi bırak dostum.
Ve seni öldürdükten sonra da şeyi kaldırmadı.
Küçük yer zaten.
Arkadaşını kaldırmadı.
sağ alttan oynamış. Ben kayanın ardındaydım. Adım duydum. Yukarı baktım. Hani kayanın üstündelerdi ya. Aşağıdan gelmiş.
He.
Ben de kaldırır zannediyordum ne bileyim. Ben bakmasam ölmezdim de. Adım duyunca.
Bu millet nerede kardeş?
Zaten
8 3 biz 5.
he,
Sağdan.
Aha.
biri
Bize miydi lan o?
Bilmiyorum.
değil değil adamı düşürdü.
4x falan bulursanız söyleyin oğlum.
Ben de 4, 6 hepsi vardı.
Yapma be. 6'ya çok ihtiyacım var.
Ben 4'e de razıyım.
Arkamız temiz.
Bunun kesnişliği güzel ama CabbaaR.
Güzel silah da demeci az ya. O bana denedi. Info.
Watch out!
Görüyor musunuz adamları?
Enemies ahead!
İndir onu ha. Sağda.
Dur ya, sargı.
Bunlar raşa gelmiş.
Rushlıyorlar hiciler. O susturuculu nerede? Oo, sağdan da var. Binaya girin bence.
İkisi sağda.
Güzel.
Katil çok iyi, katil çok iyi.
Marked a location.
Bir kişi daha var sağda. Sağda bir kişi daha var.
Sağda bir kişi var. Dikkat, aynen.
Oy.
Bir tane yedi.
Açıksın, gerek yok CabbaaR. Power al.
Oradan denk getiremez gibi geliyor bana.
İniyor aşağıya.
Arkaya kaç.
Oha bu ne?
İşte.
Lan bir tane mi değmez ya?
Benim de lan hiçbir şey değmedi.
Şurada.
Usta falan mıydı o?
Enemies ahead!
Aynen. Uy.
Çok iyi sprey.
Yapma.
Atla önüne, atla önüne.
Tamam tamam, sıkıntı yok. İçeri mi
Evet. Öyle.
Beyler adam kaybettim.
Sağdan alana girin. Sağdan alana girin sağdan.
Adam yok. Adam nerede göremiyorum ben.
Ben de göremiyorum.
CabbaaR atabilir miyim?
Ne? Ben göremiyorum ki adamları.
İnfo atabilir miyim diyecektim de.
Bunlar tepenin ardındalar galiba.
Sağdan alana girin.
Ha.
Yakın bir yere sıkıyor. Şu kayanın arkasında hala var.
Bana sıkıyor.
O solda kaya var ya, orası hala var.
Şu evin arkasına biri geçti. O evin arkasında biri var. Önüme doğru geliyor.
Önünde de var.
Bize doğru geliyor.
Önünde de var.
Ben kayaya bakıyorum.
Evet, hadi artık. Tepede biri var, tepede.
Sağda sağda sağda.
Oradakini bir tık vurdum.
Çok iyi.
Bir tane aha orada.
CabbaaR sağında da var.
Yedi bayağı. Şurada.
Enemies ahead.
Ah be, son anda.
Alana, alana, alana.
Headshot yedi ya.
Let me take you for a ride. Ooh, tonight. Let me take you for a ride, for a ride. Let me take you for a ride. Ooh, tonight. Oh, tonight.